Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şerbet hazırlamadan kakaolu cevizli irmik helvası hazırlıyoruz. Sizleri bekletmeden yapılışına geçelim. 1 su bardağı sıvı yağ, aynı bardaktan 2 su bardağı irmik. İrmiğin rengi pembeleşene kadar orta ateşte bir 5-10 dakika arası kavuralım. Gördüğünüz gibi rengi döndü. Ve 1 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Farklı bir lezzet veriyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Daha önce denemediyseniz. 1 dakika kadar karıştırıyorum ve bu esnada ocağımı kısıyorum. 1 çay bardağı orta çekilmiş ceviz ve 1,5 su bardağı toz şeker. Şekerler eriyene kadar tekrar kavuralım. 2 su bardağı su. Şerbet hazırlamıyoruz gördüğünüz gibi. Ve 1 dakika kadar kavuruyoruz bu şekilde. Ocağımızı kapatıyoruz bu esnada. Ve 15 dakika helvamızı dinlendiriyoruz. Mutlaka helvanızı iyice karıştırın. Ben kaseye alıp ters çeviriyorum. Siz istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ortasına isteğe bağlı damla çikolata ekliyorum. Dondurma da ilave edebilirsiniz. Damla çikolata çok iyi, güzel yakışıyor. İçerisinde eriyor helvanız sıcaksa. Evet, tabağa alıyorum ve çikolata Hindistan cevizi ile servis ediyorum. Sizlere şöyle kıvamını da gösteriyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın.